Değil mi? Olmayınca olmuyor, saldık. Tam tersine geçti. <laughs> O da bulamadı falan. Ready check. F5 F5 F5. Ortalık kızışır demiş. Hayırdır hocam? Doğru gündem. Kemal Can Parlak Jahrein'i takipten çıktı. Olayla ilgili açıklama yapan Kemal, Ahmet Twitter'da içeriklerini beğenmiyor. <laughs> Ahmet demem hiçbir zaman. Bak bunu kesinlikle aramızda bir konuşalım. Beni görmüşsünüzdür. Ferit'e de aynı şekilde uzun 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 süreler boyunca abi olarak seslenmiş bir bireyim. Ben ne olursa olsun, ne kadar çok troll olsa da, taşak geçsek de, sövsek de, etsek de günün sonunda ben nasıl küfürleri o yaşadığım çevreden öğrendiysem o çevrede, o kültürde şunu da öğrendim. Aile olmayı, saygıyı, sevgiyi, abiye abi demeyi, kardeşe kardeş demeyi de öğrendim. Ondan dolayı benim bakış açım biraz farklı. Bu kafa boş çalışmıyor. Hep çalışıyor bu kafa. Hep bir şey. Hep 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 hep. Beğenmediği bir kişi sürekli olumsuzluk ve drama yayıyor ve ben bunlar rahatsız ediyor, beni rahatsız ediyor. Bu yüzden takipten çıktım. Kendisi de benim pozitif kişiliğimden dolayı takipten çıkmış. Fazla konuşmaya gerek yok. Herkes kendini belli eder dedi. Z değilse şöyle, herkes kendini belli eder falan da demedim. Ahmet abi chat'teydi. Daha dün değil önceki gün. Altın Çocuk'la hatta oyun falan atıyorduk ya, o gün geldi. Pro Soccer mı oynuyor? 3 Bol 3'te oynuyorduk. Sinet falan oldu. O gün geldi. Ben de dedim ki arkadaşlar bunu da sakın bir dramaya çevirmeyin. Biz Ahmet abiyle geçen sene karşılıklı olarak benim evdeyken, benim şeydeki evde, belki siz bilmezsiniz buluştuğumuzu ettiğimizi. Benim Tuzla'daki evdeyken dedik ki karşılıklı olarak, abi sen çok olumsuz şeyler paylaş. O da dedi ki sen çok pozitif paylaşıyorsun. O zaman Twitter birbirimize göre değiliz dedik Twitter'da. Birbirimizi takipten çıktık ama Insta'da takipleşiyoruz. Mesela, anladın mı? Bunu hemen bir olaya çevirmeyin. Şunu çevirmeyin yani. Şunu da hiçbir zaman unutmayın. İnsanlar birbirine ulaşabiliyorsa ve telefon numaraları varsa ve bunu onun yerine orada çözmektense yayınlarda yapıyorlarsa burada konu olay değil. Burada konu yaşananlar değil. Burada asıl konu sizsiniz.
Bir şey diyeceğim.
Bunu da Twitter'da gördüm de güzel bir şey.
Ben bunun aynısını Twitter'da. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Bunu Ejder abi yazmıştı. <laughs>
Belli, ben de birinden çaldı dedim. Bu bu kadar nutuk atmaz normalde de.
Kanka ben de öyle gördüm.
Tam dedim iyi konuşuyor vay dedim.
Güzel otur. Hocam çok özür dilerim bu arada. Selamlar. Severek de takip ediyoruz.
Ama algı operasyonunda iyisin bu arada, haberin olsun. İyi çevirebiliyorsun ya. Bu konuda harbiden saygı gösterdim.
Sessize almak çok mu zor? Kimi? Benim telefon hep sessizde bro. Bildirimler bile açık değil benim telefonda. Hep bak sürekli.
Onu demiyor, birbirinize sessiz almak diyor.
Gördün mü? Ekranımda da BBL'imin logosu vardır. Onu da söyleyeyim bak. Sanatsal bir çalışma. He.
Siz nerede? Siz bu çocuk BBL ile ilgilenin. Benim oğlum BBL benim dilimde değil. BBL benim kalbimde. Tamam.
Doğru abi. Bravo abi.
Baş tacı. Görünmeyen bir taç var burada.
Bravo abi. Kızın abi.
<clears throat> Kadroyu say. Tigenos. <laughs>